Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Derbi. Bugün derbi günü.
Bugün derbi var. Beşiktaş Galatasaray. Büyük bir maç bizleri bekliyor. Bakalım ne olacak? Ben Beşiktaş kadromla, tabii ki kardeşim de.
Ben de Galatasaray mecbur. İkimiz de Beşiktaşlıyız ama bakalım herkes iyi olduğu, yani en iyi şekilde oynayacak. Abimin kadrosunu görüyorsunuz. Sen de benim kadromu göster.
Bu da kardeşimin kadrosu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bir haksızlık var. Burada çünkü yüz üçlük bir Icardi var.
Bana ne?
Ben de, bendekilerin en yükseği doksan yedi ya.
Icardi!
Garibim Immobile doksan yedi ya.
Ya ben de hep doksan yedi falan doksan dokuz. Neyse uzatmadan hemen maçımıza geçelim.
Hadi bakalım maçımıza geçelim arkadaşlar. Ee, ayarlamalarımızı da yapmıştık zaten. Haydi bakalım. Kim kazanacak? Beşiktaş mı Galatasaray mı?
Yani şöyle diyeyim, ben de Beşiktaş'ın kazanmasını istedim Beşiktaşlı olarak ama abime de yenilmek istemem. Hadi bakalım.
Görüşeceğiz.
Hadi bakalım, bismillah. Osimhen'in vuruşuyla maç başladı.
Bakalım maç ne olacak?
Hakimiziye. Şöyle Osimhen'i
Araya girdik. Rashica.
nereye veriyorsun babacığım? Torreira alamadı, Mertens.
Top aldık. Rafa Silva. Ablacım Rafa Silva ya.
Icardi'ye veremedik. Aha Icardi. Osimhen. Osimhen.
Osimhen maskeli adam. Ya da kardeşimin deyişiyle Osimhen.
Osterman. Çok güzel vurdu be.
Sert durdu.
Mert avlasaydın.
Rövaşata'ya benzemez bu aslanım. Mert Günok.
Hadi bakalım. İndir.
Maalesef sakatlığında arkadaşlar Mert'in yerine Ersin e, oynayacak.
Abdülkerim. Torreira. Mario İk.
Svensson. Rafa Silva.
Araya giriyoruz. Icardi. Icardi hızlısın. Hızlıydın. Araya girdik.
Yani biz de araya girdik.
Kerem Torreira yapamadık. Araya girer miyiz? Giremedik. O ne lan?
Bir vuruş. Değişik bir vuruş.
Bomba gibi gitti. Aa çıkmamış lan lan lan. Ben de burnumu şey yapıyordum. Aa, çıktı mı çıkmadı mı?
Şimdi offside'da.
Offside. <laughs> Orada çıktığını ayıkmadım bile.
Keşke bıraksaydı. Ya Svensson var ya başımızın belası ya.
Şöyle bardakçı vurdu.
Semih indiremedik.
Tik. Tak. Osimhen. Icardi gördü. Tamam.
Masuaku yetişir mi? Yetişemedik. Taç.
Osimhen. Osimhen çok güzel girdi. Osimhen. Osimhen. Lan iki de direğe alıyor be.
Üçüncü de affetmeyecek gibi duruyor Osimhen.
Bence de. Kerim uzun boylu alır mısın? Lan beş metre boyun var, ne yap?
Gedson.
Girdik araya, girememişsin. Şöyle verdik. Lan Abdülkerim yapma.
Bir plase çok zayıf bir plas oldu Rafa Silva.
Tam bir şeyin arada. Nelson aşağı gördük. Barış Alper. Barış Alper çok güzel bir pas. Değil şey çalım. Sonra pas tam olmadı.
Immobile giremedik araya. Uduokhai. Rashica. O da sakatlığı dolayısıyla yok arkadaşlar.
Yapma yapma pasa. Lan yapma be. İptal edemedik.
Mert Günok.
Nelson. Kafaya çıkıyorsun.
Bravo Uduokhai.
Ya.
Masuaku. Gedson Fernandes. Şimdi Semih. Semih pas hatası. Rafa Silva'ya gelmedi. Gedson ayağını uzatamadı ama top bizde tekrardan.
Giriyoruz Mertens.
Uduokhai. Pas hatası. Masuaku. Taç.
Punch. Şurada Osimhen'i gördük. Oraya girer misin Osimhen yapma lan. Tamam alırız.
Şimdi güzel pas.
Alırız. Hayır hayır hayır. Tamam güzel. Torreira yanlış yerdesin. Ama Nelson doğru yerde.
Ah. Alamadık topu orada.
Icardi mi? Şu Icardi mi? Ama geçmedi Nelson.
Icardi. Icardinho.
Ah be yanlış yapmazsa.
Dokun. Çok güzel.
Eyvah.
Hızlı kontratak. Haydi Semih.
Mertens.
Semih. Arkada. Milot Rashica ne yapıyorsun ya?
Kafa.
Kafa vurulur mu topa ya?
Rövaşataya kalsa daha etkili bir şey olur.
Ayağıyla vursa kafayı vurma ya. Sanki Immobilesin ya. Semih Rashica'ya kızıyor.
Şöyle olamadık. Tamam.
Rashica sıyrıldı. Rashica yaptı ortasını. Semih! Bu sefer de Semih. Semih'e kızıyor. O nasıl kafa vurmak diye. <laughs> Az önce sen kaçırdın. Şimdi ben kaçırdım lan diyor. Güzel geldik. Rashica iyi sıyrıldı orada. İyi de orta. Aslında bu toplar Immobile'ye gelse Immobile'nin kafa vuruşu daha iyi arkadaşlar.
Şöyle. Tabii ki Osimhen'i indirir ama nereye?
Rafa Silva.
Barış. Yapma Barış.
Araya pas geçmedi.
Şöyle. Osterman girdi mi? Araya mükemmel girdi Osterman. Osterman. Ananı!
<laughs>
Oha! Lan dudak çikolata olmak istedim. Ne yaptı lan bu?
Top bir anda sanki bir yerinden böyle bir temas almış gibi avuta doğru gitti.
Hangi ayaklı bu?
Sağ ayaklı.
Bence ayaksız.
O fırsat bende olsa affetmezdi beni.
Vursat kimse de affetmezdi. Ya o kadar gol attın ben de oynadığın şeylerde. Icardi ile lan yapma lan. Osimhen o fırsatı kaçırdığı için
Ve ilk yarı bitti. İlk yarıda e, karşılıklı ataklar var. Benim iki tane net bir kafa vuruşum vardı. Biri <laughs> yandan, biri yandan, biri üstten out'a gitti.
ikisi de out'a gitti. Immobile vuruşuyla maalesef.
Haydi bakalım ikinci yarıya Immobile ile başladık. Semih Immobile doğru. Ah, son anda Davinson.
Barış, Mertens, Icardi, Osimhen. Geçer mi dayıya? Dayı. Dayı.
Rafa Silva. Semih. Top bizde.
Ha, Barış aldı oraya.
Rafa çok zayıf dedin orada.
Buraya. Şuraya görürse göremedi.
Masuaku. Rashica indiremedi.
Şurayı görür mü? Mario. Yapma Mario. Super Mario ne yapıyor? Mertens gördün olmadı. Barış. Nelson alır mısın? Alamadı. Curu.
Ah. Geçmedi.
Mertens. Immobile.
Mert uzun yolladı. Kafayla indirdik. Ah.
Geriye değil babacığım. Verdi.
Güzel pas. Immobile. Açtı ortasını. Ah Rafa Silva.
Oo.
Ah.
Oy. Rafa hiç benzetememişler bu arada.
Masuaku. Bir kafa dışarıda.
Hemen Muslera'nın vuruşuyla.
Eyvah.
Rashica.
Tamam o çıkar.
Güzel bir düşünce. Güzel de bir orta ama.
Ferah. Icardi. Hemen Barış'a. Barış Icardi. Hadi Osman. Osman sen hızlısın.
Mert.
İndir kafayı. Tam bize bize bize. Oha oha kale.
Ah be.
Eyvah.
Bir tık daha yavaş gitse top. Rafa Silva.
Kaleci yine çıkardı. Mario. Osman'a geçer mi? Geçmedi. Şöyle bir daha indirdi. Orada bir faul beklentisi var. Ah be, Svensson'a takıldı. Alır mıyız? Alır, alırız.
Hadi. <laughs> Lan. Tın tın gitti top ya.
Ciro Immobile. Şu pozisyon kaçar mı diyor. Gördüğünüz gibi kaçıyor.
O kornermiş.
Aa nasıl lan?
<laughs> Gedson Fernandes.
Vurdurma, vurdurma, vurdurma.
Rafa Silva!
Oo.
Rafa Silva! Göz kontrol. Muhteşem bir füze. Rafa Silva.
Bu nasıl gol lan?
Çok muhteşem bir füze. Harikulade bir gol.
Şöyle başlayalım. Ver artık pası. Ya or oradan verme gayrı canım. Şöyle indirirsek. Osimhen, Icardi'ye. Icardi gelmedi.
Ne yaptım Paris'e?
Mertens, Mertens, Mertens olmadı. Şöyle alır mıyız? Alırız tabii ki. Abdülkerim Bardakçı. Mertens bir daha. Ana.
Dışarıda.
Mertens çok güzel benzetmişler yalnız.
<laughs>
Şöyle kafayla indirir miyiz? Osimhen. Icardi gir araya. Abi Icardi niye böyle ya? Barış. Verdi. Kere. Dayı hiç görmedi. İki kere önüme geldi. Dayı diye iki kere de seslendi.
Nasıl?
Ya nereye veriyor bu? Aha Barış alır mısın? Alamadı. Çok güzel. Şöyle.
Masuaku geç yerine.
Of.
Masuaku. Otomatik değişiklik yapmış. Gitmiş. Jackson Muleka'yı almış. Sen çık.
Niye?
Sen çık. Şey girecek.
Ya Immobile şunu var ya ayakla vursana ya. Güzel geliyoruz ama.
Two added minutes has been indicated.
Aman aman diyoruz.
Mario. Mario yapma. Osimhen. Osimhen ne yaptı?
Direkten döndü. Ve maç bitti.
Ya git ya. Son dakika kaçırdığımız gole bak.
Son dakika ya, olacak şey.
Bizim skorumuz bir sıfır arkadaşlar.
Ama bir sıfır kazandık.
Bakalım size skor yorumlarını yapabilirsiniz.
Ama güzel yani Rafa Silva güzel attı, evet. İnşallah Beşiktaş da böyle kazanır ya.
Bakalım ne olacak.
Şu golü bir kez daha izlemek istiyorum arkadaşlar. Muhteşem bir gol attık gerçekten.
Takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben de buradan hemen bir kez daha golü izlettirmek istiyorum arkadaşlar. İşte Rafa Silva göğüs kontrol, gelişine muhteşem bir füze. Harikulade bir gol. Bakalım ne olacak, maç ne olacak onu bilmiyorum. Muhteşem bir füze. Evet arkadaşlar, videomuzu noktalandırıyoruz. İnşallah Beşiktaş'ımız kazanır diyoruz. Bir sonraki challenge'ımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.